Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Altınay Savunmayı inceleyeceğiz. Altınay'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında 16 Mayıs'ta işlem gördüğünü, devamında güzel bir çıkış gerçekleştirerek 133 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu çıkışta yatırımcısına %300'e yakın bir getiri sunmuş. Devamında gördüğünüz gibi bir satış baskısı, hatta burada ana trendinde kırıyor. Kısa vadeli bu düşüş kanalını kırmasıyla birlikte 108'e kadar yükselse de buradaki dik açıdan ziyade biraz da diagonal bir yapıda düşüşlerini devam ediyor. Bu düşüşlerde de kısada 82.90 dip oluyor. Buradan gelen alımlarla yukarı yönlü hareketler yapmaya çalışıyor. Tabi bugün şirket seans içinde kap haberi attı. Bu kap haberiyle birlikte %5'e %6'ya varan yükselişler gördük. Ancak oluşan bir miktar satışlarla birlikte ise 4.22 artışla 90.10 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Genel görüntü hala negatif. Şuradaki yapıyı zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Alçalan bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketinin kırılması gerekiyor ki trend devam etsin ve 108 direnci tekrardan hedef olsun. Direnç üstü kalabilirse o zaman biz Altınay tarafına diyebiliriz ki evet, düşüş trendi bitti. Altınay'da bir yükseliş trendi başlıyor. Bu yükseliş trendi de ilk etapta 133 takip edilir. Geçilirse de üst rakamlar tekrardan güncellenir. 133 geçilmeden tekrar bu kanal tepelerine doğru, yani 200 seviyelerine, 150 seviyelerine doğru yükselişlerde beklememek gerekiyor arkadaşlar. Kısada da 82.90'ın altını negatif olarak takip etmelisiniz. Hisse zaten şuradaki dik açıdan ziyade biraz daha diagonal bir yapıda ilerlemesi düşüşlerin biraz daha azaldığını bize söyleyebilir. O yüzden isteyen arkadaşlar kısa vade al sat trade edecekseniz 89-90 bölgesinden alım gerçekleştirebilirsiniz. Ancak düşüş bitmediği için 82.90'ın altında kalması durumunda tekrardan 74 ve 75 seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. O yüzden burada 81 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul ederseniz iyi olur. Kademeli alım derseniz de 89-90 ve tekrardan 82 ve 82'nin altında bir geri çekilme olursa buralardan da kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki alım iştahının devam etmesi için hissenin kesinlikle 90 üstünde kalması gerekiyor. Zaten 90.10 seviyesinden günlük kapanışı yapmış. Şurada gördüğünüz kısa vadeli bir 8 puanlık bir hareket var. Bu banttan kurtulursa, direnç seviyesinin üstüne çıkabilirse, yani 90 üstünde kaldığı sürece kısada 98 hedef olur. 98 demek buradaki düşen kanalı kırmasıyla birlikte bir sonraki direnç sonrasına doğru yükseliş demek arkadaşlar.
Düşen kırılımın ardından 108 de hedef olur. Kısada 98'in üstü pozitif. Sonraki hedefi 108 olur. 108 zaten geçilirse dediğim gibi düşüş trendi tamamen bitecektir. Yeniden bir yükseliş trendi başlayacaktır. Buralardan satışlar olması da gayet doğal arkadaşlar. Hisse zaten belli bir süre burada yatayda kalmış. Buradan alım olursa bile %10'un üstüne getiri. Bir sonraki dirençten de %20'nin üstüne bir getiri elde etmiş olacaksınız. Kısacılar bu dirençleri takip ederlerse olur. Yani alt satçı trade eden arkadaşlar bu dirençleri yakından takip edip satış yapabilirler. Orta uzun vade tutacağım, şirkete güveniyorum diyenler ise 108'in üstünde pozisyonunu korusun. Çünkü bir yükseliş trendi başlayacağından dolayı hareket ve kazanç dönemi diye tabir ettiğimiz yukarı yönlü hareketler sürecektir. Sonraki hedefte orta vadede 133 zirvesi olur arkadaşlar. Zirvenin üstünde kalabilirse bir trend oluşturup tekrar bu kanala girerse 150-200 seviyesi uzun vadede Altınay tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Altınay bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.